Aa, Demir! Demir! Demir ne yapıyorsun? O elindeki ne? De- Demir! Demir ne yapıyorsun? Aa, sa saçmalama Demir Allah aşkına! Demir ne yapıyorsun? Demir! Demir!
Seni defalarca ikaz ettim. Bana düşmanlık yapmanın bedeli ağır olur dedim sana.
Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim Demir ne olur yapma Demir! Demir, Demir ne olur yapma. Bak Züleyha'yla gittim diye mi? Kendi bulmuş doktoru, kendi konuşmuş. Yalvarıyorum Demir, doğru söylüyorum.
Çekil!
Allah aşkına Demir ne olur ne olur yapma. Gel, Demir!
Çekil! Çekil!
Demir Allah aşkına ne olur. Yalvarıyorum ne olursun. Dursun yapma Demir.
Onu hasımlarımla bir olup düşmanlık yapmadan önce düşüneceksin.
Özür dilerim ne olur Demir. Demir lütfen yapma ne olur. Demir, Demir yapma ne olur Demir.
Ölmek istemiyorsan çık.
Yalvarıyorum yapma ne olursun. Şermin Hanım! Şermin Hanım! Şermin Hanım! Şermin Hanım! İçeride değil mi? Allah'ım inşallah değil. Gel! Saniye!
Saniye! Saniye! Saniye ne oluyor? Ya ne bakıyorsun? Koşun! Koşun çabuk İbo Bey! Abdi! Ya! Çabuk bakmayın oralara! Ya bir kazma kürek getirin!
Ya ne kazma küreği? Git itfaiyeyi ara konaktan gel!
Tamam! Dayı siz burada kalın! Abla ne duruyorsunuz? Ya getirin kazma kürekleri!
Yavaş, yavaş, yavaş.
Büyük hanım! Büyük hanım! Demir Bey! Ya nereye gidiyorsun? Allah Allah! Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım! Küçük konak yanıyor! Ya küçük konak yanıyor! Nerede bunlar? Büyük hanım!
Demir Allah belanı versin. Allah belanı versin Demir. Demir, Demir yaktı. Demir yaktı, Demir yaktı. Hepiniz gördünüz işte. Ay,
Saniye. Saniye. Bu niye Demir Bey eğleniyormuş Sarıçıyan? Saniye bir bak. Saniye. Saniye.
Ya ne var? Kız konağa gittim. Hiç kimse yok.
Nasıl yok?
Kız hiç kimse yok. Bebeğe kadar alıp gitmişler ya.
Konuşma. Nasıl yok?
Kız yemin ediyorum sana. Bir tek Hamile var. Başında da Asiye salağı var. Oturuyorlar. Başka hiç kimse yok.
Nereye gitmişler? Sormadın mı?
Sormadım. Demir Bey'im de geçti. Koştum arkasından arabayla sormadım. Saniye delirmiş sinirden kapıya çarpıyordu. Demir Bey'im, Demir Bey dedim bakmadı.
Ya sormadı mı? Nereye gitmişler?
Kız soramadım. Bilmiyorum. Çabuk İbo dayı. Hadi. Ulan. Ya bir bak hele. Nereye götürüyorsunuz bu molozları?
Bilmiyorum ağam.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Traktöre atıp götürdüler.
Ulan duvarı niye yıkıyorsunuz? Neyinize battı bu duvar?
Bilmiyorum ağam ben.
Sığır. Bilmiyormuş. Allah aşkına ya duvardan ne istediniz? Hadi molozları nereye götürüyorsunuz? İnsan bir sormaz mı?
Hayırdır, ne yapacaksın ki molozu?
Ne mi yapacağım? Dayımın oğlu. Şimdi burada bir tane duvar vardı. Yıkmışlar. Benim de anamın, babamın, benim askerlikten kalma fotoğraflarım vardı içinde. Ben bunları sardım güzelce ne. Hanım da diyor ki ben bunları evde istemiyorum. Ya hanım nereye koyacağım falan derken burada baktım boş bir yer var. Ben tuğlanın içine koyuverdim. Arada sırada geliyorum. Anamın fotoğrafına bakıyorum filan. Bir geldim duvarı yıkmışlar. Ne neyse yıktı hadi. O benim çocukluk anılarımı falan her şeyi alıp götürmüşler. Bulamıyorum.
Tamam tamam üzülme. Ben döktükleri yeri biliyorum. İstersen gel seni götüreyim.
Yerini biliyor musun?
E biliyorum.
Ne olmuş buraya?
Sabahattin abi,
Gülten.
gördün mü vaziyeti?
Ne oldu Gülten? Niye yandı bu konak?
Demir Bey yakmış.
Demir mi? Neden?
Bilmiyorum abi.
Şermin nerede?
Akşam gitmiş o.
Nereye gitmiş?
Bilmiyorum. Yangını söndürmekle uğraşırken bir baktık ki yok. Gitmiş.
Doktor geçmiş olsun.
Nasılsın Gülten?
Sağ ol ağam.
Allah'tan Şermin Hanım iyiymiş. Cana gelen bir ziyan olmamış çok şükür.
Demir yakmış. Bu ne demek ya? Bir insanın evini barkını ateşe vermek ne demek? İnsan insana bunu nasıl yapar Gülten? Şermin kimseye bir şey dememiş mi giderken? Şuraya gittim dememiş mi?
Dememiş abi. Biz de sabah yengemle onu konuşuyorduk.
Dur doktor, dur, dur.
Abi, abi çekil.
Öfkeyle olmaz, sinirle olmaz doktor.
Abi çekil.
Uhuletle ve suhuletle.
Abi çekil.
Doktor yoklar, yoklar.
Gittiler Sabahattin abi, yoklar.
Yoklar evde.
Ne demek yoklar?
Konakta bir haminle kaldı.
Milletin evini barkını ateşe verip kaçıyorlar mı bir de?
Yok doktor. Bu yüzden kaçmamışlardır. Vardır elbet başka bir sebebi. Onu bilmiyoruz. Ama en kısa zamanda öğreneceğiz. Sen dert etme. Üzme kendini.
Daha var mı ya? Az ileride ya. Benim arabayla iki dakikada gideriz. İyi peki. Benim birader. Selamünaleyküm. Hayırdır? Odun ne için? Yolda üşürsek yakarız diye.
Allah Allah. Adana'da bu mevsimde.
Evet. Amma konuştum be. Az. Geç, geç, geç.
Benim mavi elbisemi ütüledin mi?
Hangi mavi elbisen Haminle?
Hani şuraları tüylü olan var ya, ütüle onu. Hasene'nin nişanına giyeceğim ya.
Fekeli ağam.
Merhaba.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Azize Hanım, nasılsın?
Aa, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tanıdın mı beni?
Ay tanımaz mıyım? Tabii tanıdım. Hadi otur şuraya, otur. Otur. Mektep bitti mi mektep?
Bitti, bitti. Şimdi üniversiteye hazırlanıyorum.
Ay maşallah maşallah. Annem baban ne kadar sevinmiştir. Ee, onlar nasıl?
Ağam hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk.
Ay ay misafirimize kahve yap. Nasıl içersiniz?
Yok, zahmet etmeyin. Ben şimdi bir şey içmeyeyim. Daha sonra beraber içeriz kahveyi.
Ne?
Ağam e, kusura bakmayın ama evde kimse yok.
Ay ben bu delikanlıyı tanıyorum ama ben şey şeylerin o oğlu şey şeylerin.
Fekelilerin oğlu, Fekelilerin.
Aa, ha, Fekelilerin Fekelilerin oğluydu.
Ee, peki Yaman Hanım nerede?
Bilmiyorum ağam, vallahi bilmiyorum. Haminem.
Hı.
Ay gülüm benim, bak gözleri de kapanıyor. Ağam, Hamine'nin uyku vakti geldi. Siz müsaade ederseniz ben sizi kapıya kadar geçireyim.
Ay ben biliyorum, biliyorum, <laughs> biliyorum.
Ee, nereye gittiler?
Ay nereden bileceksin Haminem Allah aşkına. Hadi kalk ben seni yatırayım.
Aa, ay İstanbul'a gittiler, İstanbul'a. Böyle toparlandılar, bebeği de alıp gittiler. <laughs> Ya.
Ee, peki İstanbul'da nereye gittiler? Sizin konağa mı gittiler?
Ay İstanbul'da nereye gittiler? Bizim konağa mı?
Ay İstanbul'a falan gitmediler Haminem Allah aşkına ya.
Ay gittiler, gittiler. Beni de aldıracaklar oraya. Tabii gittiler.
Geldim, geldim.
Tamam. Aa, Sabahattin?
Merhaba Füsun. Şermin burada mı?
Burada yok. Evinde değil mi? Ne oldu?
Telefonla falan konuştunuz mu? Aradı mı seni?
Dün telefonda konuştuk ama bugün hiç konuşmadık. Ne oldu? Niye arıyorsun?
Evi yanmış.
Hey, ne diyorsun?
Kalmaya sana gelmiştir diye geldim.
Ay yok, bana gelmedi. Ay ben de çok merak ettim şimdi. Kaza mı olmuş? Nasıl olmuş? Kim yakmış?
Demir Yaman yakmış.
Ay aklımı oynatacağım. Bu Yamanlar nasıl bir aile? Ay bu kadar da vicdansızlık artık. Neden yakmışlar?
Bilmiyorum Füsun, bilmiyorum. Şermin'i merak ediyorum ben. Senden başka gidebileceği bir arkadaşı var mı?
Birkaç arkadaşı var ama... Böyle bir durumda Sabahattin senden, benden başka kime gidebilir ki?
Bir haber alırsan mutlaka bana da bildir.
Tamam tamam, haber edeceğim. Ah Şermin, ah canım arkadaşım. Ay bu da mı gelecekti başına ya?
Ya Yılmaz yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Ya Yılmaz.
Sıkı bağla Gaffur'a mahcup olmayalım.
Aa, Yılmaz kurban olayım. Bileğim çok ağrıyor. Yılmaz bir yanlışlık var kurban olayım bak. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Çetin geç.
Ben bir şey yapmadım Yılmaz. Sen ne yapıyorsun ya? Yemin ediyorum bak kardeşim Yılmaz'ım. Ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey bilmiyorum.
Nereye gittiler?
Kim nereye gitti bilmiyorum. Kimden bahsediyorsun ya?
Yamanlar nereye gitti?
Yılmaz bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum. Yılmaz yapma kulun kölem olayım. Bak benim belim ağrıyor Yılmaz. Benim belim. Yılmaz baba olacağım. Ben, ben baba olacağım.
Baba olacak! Yılmaz! Yılmaz! Yılmaz yapma! Çocuğum olacak benim Yılmaz yapma kurbanın olayım. Yılmaz! Çeto! Ulan Fekeli'nin iti! Ya lan yavaş belim koptu, elim koptu. Yılmaz kurbanın olayım. Çeto! Kurban olayım yavaş kullan belim bıkınım ağrıyor benim. İtin köpeğin olayım. Bildiğim her şeyi anlattım. Ulan botlarım Yılmaz, botlarım, botlarım. Ulan botlarım mahvoldu. Ulan belim belim. Çeto! Allahsız seni. Vicdansız. Ulan yavaş ulan. Belim koptu. Ana! Yılmaz'ım. Yılmaz. Yılmaz. Kurban olayım ben hiçbir şey bilmiyorum Yılmaz. Her şeyi anlatayım. Tamam, tamam anlatacağım. Anlatacağım. Yılmaz. Yemin ediyorum ben bir şey bilmiyorum Yılmaz.
Dur dur.
Ana! Ana! Öldüm. Ben öldüm. Vallahi öldüm. Kaburgalarım gitti. Öldüm.
Nereye gittiler?
Öldüm ben. Demir Bey bir hışımla geldi konağa girdi. Zaten bir hışımla giriyor şu konağa. Bir sinirle. Ya Demir Bey dedim. Ne oluyor dedim ya. Elinde benzin diyor ki yakacağım bu konağı. Ya Demir Bey'im yapma etme dedim. Bir de senin konağı Yılmaz yakacak delilenmiş. Tutmaya çalıştım üstüme benzin döküldü beni yakıyordu. İnan bana bak.
Lan onu mu soruyorum ben? Nereye gittiler?
Yılmaz bilmiyorum yemin ediyorum bilmiyorum. Yaktı işte Şermin Hanım'ın konağını. Ondan sonra da yakmasın diye yemin ediyorum ben. Dedim ki Yılmaz'ın konağı bu yanmasın dedim, perişan olmasın dedim Yılmaz senin için. Yemin ediyorum ya. Vay Yıl... Çetin! Lan! Çeto! Çeto!
Sabiha Hanım siz işinize bakın. Hadi. Hadi. Bir bu eksikti.
Demek sana bunu da yaptı he?
Hayırdır Hatip Ağa?
Ya ayıp be, ayıp ayıp. İnsan azıcık utanır. Senelerce kardeşlik yaptığın birine yapılır mı? Hadi onu bir tarafa bırak. Bunca insan ekmek yiyor.
Ne geveliyorsun ağzına Hatip Ağa? Bir şey biliyorsan adam gibi konuş. Eğer bilmiyorsan da gevrek gevrek konuşup vaktimi çalma benim.
Cengaveri diyorum. Cengaver Çimen.
Ne olmuş Cengaver'e?
Defterdarla gördüm onları. Sarı Ağa'nın orada can ciğer kuzu sarması gibi yiyip içip gülüyorlardı. Tam arkalarında oturuyordum. Hatta sucuların Selim de vardı. Sor söylesin. Gözlerimle gördüm, kulaklarımla duydum. Yahu bir servetlerine bak, bir yaşantılarına, bir de ödedikleri vergiye bak diye senden bahsediyormuş demek.
Bizim Cengaver.
Senin Cengaver. Cengo. Hey gidi Demir Yaman. Kimlerle arkadaşlık yaptın da bana itimat etmiyorsun öyle mi? Ben gördüğümü söylerim kardeşim. Düşmanını uzaklarda arama. Bu Cengo var ya Cengo. Yılmaz Akkaya ile içli dışlı olduğundan beri senin kuyunu kazıyor. Ya kime ne anlatıyorum ki ben? Allah kolaylık versin.
Ulan, ulan Yılmaz, ulan Yılmaz. Vicdansız Yılmaz. Bileklerimi koparıyordun sen. Ah, ben bunu senin yanına bırakır mıyım Yılmaz? Oh.
Vallahi Yılmaz'ın aklına bu Almanya işi çok yattı.
Öyle öyle.
Kendi dört başı mamur teşkilatımızı kuracağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Cengaver bu iş olursa çok büyük olacak, çok.
Çukurova dar gelir artık bize. Çok büyürüz, çok.
Dar gelir vallahi. Hayırdır Demir Yaman?
Ulan bu kadar mı alçaldın be? Hiç mi tanımadım lan ben seni?
Hop. Ağır ol. Burası senin toprağın değil.
Ağır olmazsam ne yapacaksın? Daha yapacağın adilik kaldı mı Cengaver?
Ana, Demir Bey'im gelmiş. Gelmiş de ne konuşuyor bu cengaverle acaba?
Ayıp oluyor Demir. Benim de ağzımı bozma. Derdin neyse söyle, bas git.
Ulan sen benim ne zaman vergi kaçırdığımı gördün? Hiç utanmıyor musun lan? Defterdarlığa gidiyorsun, Demir Yaman vergi kaçırıyor diyorsun. Utanmadın mı hiç?
Ne diyorsun lan sen? Ne zırvalıyorsun?
Ulan bir kalleşlik yapacaksın. Kulağıma gelmeyecek mi zannettin? Ben seninle arayı düzeltmeye çalışıyorum, sen benim üstüme geliyorsun. Kim dolduruyor oğlum seni? Yılmaz mı dolduruyor? Kim dolduruyor?
Kalleşlik kelimesiyle Yılmaz'ı aynı cümle içinde kullan. Yılmaz kalleş değil. Adam, adam.
Adam demek.
Bravo Cengaver. Çok yakıştın Yılmaz'a.
Kabahat bende ki senin ağzına baktım. Senin ağzına bakıp Yılmaz'a da Ali Rahmet abiye de etmediğim kötülük kalmadı. Seni kardeş bilirdim çünkü. Yılmaz öyle bir adam ki bana sadece iyilik etti.
Ne iyiliği? Hisseleri senden almak iyilik miydi? Sana iyilik olsun diye mi yaptı, bana kötülük olsun diye?
İnsanlık etti ulan, insanlık! Senin gibi düşene bir tekme de ben vurayım demedi. Şerefsizlik etme artık. Haysiyetsizlik yapma yeter.
Kim ulan şerefsiz?
Demir Bey, hop hop.
Ha? Kim ulan haysiyetsiz?
Cengaver Bey.
Vuracak mısın?
Ha?
Ha?
Cengaver Bey, tamam.
Hadi vur. Hadi vur, vur. Vur da Çukurova yiğit görsün.
Cengaver Bey, tamam.
O tetiği çekmezsen namertsin.
Demir Bey, sakin olun. Demir Bey yapma. Değmez, vallahi değmez yapma.
Sen öldün.
Ciğersizsin, ciğersiz. O tetiği insanlar içinde çekemeyecek kadar ciğersizsin.
Çukurova'yı başına yıkacağım seni. Seni yaşatmayacağım.
Elinden geleni ardına koyma. Asıl şerefsiz kimmiş Çukurova görecek.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.